İyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Şimdiden hayırlı bayramlar. Ailelerimize hayırlı bayramlar olsun İnşallah.
Kurum içi iletişime büyük önem veren ve daima personellerle iç içe olan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Kurban Bayramı öncesi son mesai gününde ana hizmet binası içerisinde bulunan tüm birimleri tek tek ziyaret ederek personellerle bir araya geldi.
Eyvallah. Allah kolaylık versin cümlemize. Öyle mi? Hangi ilçeler?
Andırın Göksu.
Eyvallah. Allah kolaylık versin. İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Personellerle sohbet ederek herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik eden Başkan Fırat Görgel, ziyaretlerin ardından yaptığı değerlendirmelerde, "Bugün ana hizmet binamızdaki tüm birimlerimizi tek tek ziyaret ederek çalışma arkadaşlarımızla bir araya geldik. Kahramanmaraş'ımız için birlikte mücadele verdiğimiz personellerimizle sohbet ettik, Kurban Bayramlarını kutladık. Rabbim birlik beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Bu vesileyle tüm çalışma arkadaşlarımıza bir kez daha başarılar diliyor, şehrimiz ve hemşehrilerimiz için göstermiş oldukları gayretler için teşekkür ediyorum" ifadelerini kullandı.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı bayramlarınız olsun. Sağ olun. Hayırlı bayramlarınız olsun. Hayırlı bayramlar. Ailenize de hayırlı bayramlar diliyoruz. Var mı isteğiniz?